3, 2, 1 ve kamera. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Yıldıran Oyunlar kanalının ilk videosunu sizlerle birlikte çekiyoruz. Oyunumuzun adı darkrise, RPG türünde bir oyun ve mobil bir oyun. Yakında bilgisayar üzerinden de oyunlara geçeceğiz. Şimdi oyunumuz şöyle bir RPG türünde klasik bir oyun olarak klasik bize muhteşem maceralar, hikayeler ve görevler vaat eden bir oyun. Öncelikle karakterlerimizi oluşturmamız lazım. Yani karakterlerimizi derken karakterimizi oluşturmamız lazım. Ve oyunda az daha düşüyordum. Böyle iyi aslında. Oyunda Mage, Warrior, Archer ve Rogue karakterleri var. Ben bu karakterlerden Warrior ve Archer'ı daha önce oynamıştım. Kendi başıma oynadığım zamanlarda. Şu an oyunda oynayabileceğimiz en güzel karakterlerden birisi Warrior. Sebebi dayanıklı, yüksek hasarı var ve can çalabilen bir karakter olduğu için düşük leveldeyken yüksek levelli moblarla savaşabiliyor. Bu da bizim hızlı bir şekilde level atlamamıza sebep olacak. Öncelikle kanalımızın adını tabii ki karakterimize de verelim. Şimdi oyunumuza girdik. Bir hikaye anlatıyor bize. Savrulan gemilerde canavarlarla şunlarla bunlarla mücadele ettik. Şudur budur falan fistan. Öncelikle savaşçı olduğumuz için canımız yüksek arkadaşlar. Canımızın yüksek olması demek ne demek? Çabuk ölmeyeceğimiz anlamına geliyor. Şimdi düşen itemleri oyun başında toplamamız gerekiyor ki hızlı bir şekilde güçlenelim. Bu kazanların içinde itemler var. Bu otoloot var mıydı oyunda ayarlardan? Hemen hep beraber bir bakalım. Ayarlara girelim. Otur. Show DPS göster. Güzeldir. Show FPS 60 FPS. 60 yeterlidir bizim için. Üstüne gerek yok. Ondan sonra vuruş ayarları şunlar bunlar yok. Ama aldığımız itemler burada hemen aha bir sandık vermiş bize. Bunun içine ne çıkıyor? 10 levelde bu sandığı açabileceğiz. Şimdi öncelikle şunu bir giyelim. Aldık bunu sonuçta. Sonra bunu da giyelim. Ve devam edelim. Şimdi oyunumuzun başında bunlar güçsüz canavarlar. Klasik standart oyunun canavarları. Bosslar falan henüz daha yok. Hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Takla atma özelliğimiz var. Bu en güzel kısımlarından birisi. Canavarlardan kaçarken bize yardımcı olacak. Hızlı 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 hızlı. Şimdi savaşçı bir karakter oynarken yapmamız gereken şeyler belli. Dayanıklılığa falan odaklanmak. İçin bir yandan okçu oynasaydım diye düşünmüyor değilim. Ancak savaşçı iyi çünkü birazdan göreceğiniz yetenek yüzünden ömür boyu savaşçıyı oynamaya. Şimdi şurada bir şey var herhalde. Sandık var, evet. Şu sandığı alalım. Kameraya elim geliyor. Bununla ilgili yapabileceğim pek bir şey yok. Evet, sandıklara vurmamız lazımdı. Vurduk. Sandıkların içinden çıkanları aldık. İlerliyoruz.
Şimdi bakalım karşımıza klasik standart canavarlar çıkacak yine. Şöyle hepsini tek ata ata itemleri, lootları toplaya toplaya. Buna bastığımız zaman arkadaşlar hızlı vurmaya başlıyoruz ve can çalıyoruz. Zaten sırf bu yetenek için bu karakteri oynamaya değer. Zaten siz de eğer oynarsanız elinde sonunda döneceğiniz karakter Warrior olacaktır. Mesela bakın bu minicik bir boss ve bununla savaşırken bu yeteneği bastığımız zaman gördüğünüz gibi rahat rahat can çala çala gittik. Şimdi envantere geldik. Düşürdüğümüz kılıcı bakayım bu kaçmış? 11 20 vuruyor. Bu kaç? 8 15. Bunu bir giyelim. Şimdi kask düşürmüşüz. Kaskı giyelim. Eldiveni giymeye gerek yok. Zaten üstümüzdeki eldiven gayet yeterli. Ayrıca oyunda stat sistemi var. Zaten size bunu göstereceğim. Şimdi her şeyden önce bir şehre girelim. Bu şehirde ufak tefek işlerimiz var. Satış matış buradan yapıyoruz. Pasif yeteneklerden. Şimdi bakın savaşçı olduğumuz için hasarda düşmememiz ve savunmada da düşmememiz gerekiyor. Buraya kadar bunu açacağız. Ama ondan önce de bunu açmamız lazım ki oyunda biraz ilerleyelim. Hızlı bir şekilde yeteneklerimizi veriyoruz. Sonraki aşamadaysa buraya kadar geleceğiz. Bu sayede daha hızlı şey yapabileceğiz. Daha geç öleceğiz. Daha geç öldüğümüz için bayağı bir rahatlamış olacağız. Şimdi burası oyunun başlangıç haritası. Yukarı zıplama tuşu. Interact bize bir görev veriyor. Ne diyor? Dayıcım bize yeşil set verecekmiş ama onun için görevlerini yapmamız lazım. Görev ne? Havuç toplamak. Evet. Dayımız iki adım yürümeye üşendiği için bize havuç toplatıp karşılığında set verecek. İyi, win win. Getting finish. Setimizi verdi. Hızlı bir şekilde setimizi giyelim. Bu set oyun başı için gayet yeterli bir set. Ki zaten muhteşem itemler bulacağız. Merak etmenize gerek yok. Yukarı atlarken o tamamdır. Alta inme. Henüz alta inme yeteneğimiz açık değil. Işınlanma şeyi. Burada interact dediğimiz zaman abi sen ne istiyorsun? Sen muhtemelen evet itemleri sana satıyoruz. Satalım abi. Satalım. İtemlerimizi sattık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Demirci var. Ha bundan da eşyalar alabiliyoruz. Craft edebiliyoruz. Level atlatabiliyoruz. Çok güzel. Dayı sende ne var? Bu da silahlara gem basıyor. Gayet iyi. Şimdi 6 ve 10 level arası girebileceğimiz bir harita. Şimdi haritamıza girdik. Haritamızda ilk girer girmez bir tane ödül bulduk. Buradakilerin sanırım leveli bize denk. Burada güzel bir şekilde level kasabiliriz. Hızlı bir şekilde şunları keselim. Şurada item düşmüş neymiş? Et kemiği ne lan?
Et kemiği itemin adı. Kazanı açtık. Pençe, fang alalım. Bunlar bir işe yarıyordur. Bak şurada şunu bıraktık. Muhtemelen bu. Evet, Ruby. Bunlar şey. Gen bastığımız şeyler var ya. Şimdi şunu da kestik. Bunların içinden de şeyler çıkıyor. Altınlar, elmaslar. Zaten bunlar çok lazım bize. Okçular biraz sıkıntı. Bunlar bir birikiyorlar. 200-300 kişi oluyorlar. O zaman işimiz bayağı zor oluyor. Çünkü bir vuruşta hepsi birden ok attığı için canımız ciddi anlamda gidiyor. Şunları bir patlatalım diyeceğim de hasarımız henüz yetmiyor. Zıpla hop şunu aç. Şu özel gücü basalım da saldıra saldıra gidelim. Kalkan düştü. Kalkanı alalım, hemen giyelim. Bu 4 defans, 5 defans, 8 defans. Çok iyi. Gerçekten iyi. Şimdi ilerleyelim arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Şunları keselim. Şu okçuya doğru gidelim ama önümüze engelleri dizmişler zaten. Şu rubileri alalım. Bunları kullanacağız bir ara. İşte boss. Boss'la bu mini boss bunlar. Ana boss değil. Ana bosslar çok daha şey. Dehşet. Şimdi boss'u kestik. Boss keserken önemli olan şey o kırmızı yeteneğimizi açmak. Onu açtığımız zaman geri tepme yetenekleri yemiyoruz. Bağışıklık kazanıyoruz savrulmaya falan. Oo, kaç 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 kaç. Şimdi savaşçı açmamızın en güzel yanlarından biri de buydu zaten. Çabuk ölmemek. Az önceki bir durumda okçu mokçu olaydık. Çoktan ölmüştük. Şimdi yeni bir yeteneğimiz açıldı. Bu yeteneklerimizi ayrıca değiştirebiliyoruz. Sadece yeteneklerimiz bundan ibaret değil. Şimdi yeni yere gireceğiz ama 11 ile 15 level arası ve biz de 15 leveliz. Ayrıca bu şekil drop rate'leri falan arttırabiliyoruz ama aynı zamanda oyunun zorluğu da artıyor. Şimdi ne yapacağız? Yeteneklerimizi bir açalım. Level atlamışız. Biraz savunma kısmına gitmemiz lazım. Burada neler var? Bakalım. Buradan da aşağı yenileme kısmı var. Ama bize biraz can lazım. Çabuk ölmemek için canlarımızı açalım. Şu ne verdi bize? Defans verdi. Çok güzel. O kenara kadar açmamız gerekiyor ki çabuk bir şekilde ölmeyelim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Burada teleport yeri açtık. Bundan sonra bu teleport yerinden istediğimiz yerde buraya ışınlanabileceğiz. Oyunu güzel. Şimdi aşağıda iskeletler var. Bu iskeletler biraz gıcık. Şimdi size göstereyim. Bunları kesiyorsun, geri kalkıyorlar. Galiba öyleydi. Evet, geri kalktılar, gördünüz. Sabaha kadar kesin. Sabaha kadar farm atın. O yüzden bunları gördüğünüz yerde bir kere kesip kaçın ya da direktmen kaçın, uğraşmayın bile, değmez.
Şimdi ayrıca şeyler var. Mini bossların bir de orta bossları var. Orta bosslar biraz daha sıkıntı. Zaten bu bölümde karşılaşacak olmamız lazım. Bakın şu siyahlar da sıkıntı. Gölgeler, gölge askerler bayağı bir hasarı var onların. Bir anda canımızı götürebiliyorlar. Hızlı bir şekilde ilerlemeye devam. Ha işte cadı. Bu o kırmızı şeyi basmasak bu cadı bizi yiyor arkadaşlar. Nasıl yiyor söyleyeyim size. Sürekli bizi savura savura yiyor. Yani savura savura parçalıyor. Şu yeni yeteneğimizde arkaya bir şey atıyor. O çok güzel. Mavi bir kalkan bulduk. Artık daha geç öleceğiz. Özelliği neymiş? Blok bilmem şu bu bir sürü şey veriyor. Siz gördünüz zaten. Ben bazılarını bildiğim için bak şu kırmızıyı bastım yine. Kırmızıyı basmasam olduğum yerde kilitliyor beni. Hareket edemiyorsun. Kilitliyor direkt. Şunu bir at. Şu gölge adam da kalkıp duruyor. O da ayrı bir sıkıntı. Gölge adamla uğraşmak da zor. Abi her yer cadı. Her yer cadı. Cadıyı kestik, bize anahtar verdi. Bu anahtarlarla daha güçlü bölgelere giriyoruz. Orada daha güçlü canavarlar. Şimdi bu adam bize uzun bir süre kullanacağımız bir silah verecek. Onun için de görevini yapmamız gerekiyor. Interact. Görevini al. Vereceği silah. Bu arkadaşlar 15 levellik bir silah. Ama uzun bir süre giyeceğimiz bir silah. Pasif yeteneklerden şunu bir hemen açalım. Şimdi buradan neye gideceğiz biliyor musunuz? Bir bakalım. Buradan sonra gideceğimiz kısım şu. Bu neydi? Armor bırak, zırh kırma. Ondan ziyade şurayı finish. Ha, şu en üste gitmemiz lazım. Ya sağdan gideceğiz ki sağdan gidelim, çabuk ölmeyelim. Sağdan yukarı kadar gidelim. Şimdi yeni yetenekler açıldı. Yetenekler, yetenek kitaplarını almamışız, evet. Daha alamadık. 13 levellik bölgeye girdik. 14 leveliz. Burada işte şeyler var. Dediğim okçulardan biraz daha şeyleri var. Zaten görevi solda görüyor musunuz? Göremiyorsunuz. Kısa bir süreliğine sağa aldım. Daha iyi görmeniz için. Yanda bize iskelet kesmemizi istiyor. Daha büyük bir gem düştü. Bu yönden çok iyi. Bu görevi bitirelim. Ondan sonra zaten bu bölümü de burada bitirelim. Ben editini falan yapayım. Diğer bölüme geçeriz. Zaten biraz kısaltırım, hızlandırırım. Klasik şeyler olduğu için sürekli sıkılmayın. RPG oyunu izlemek pek bazıları için zevkli olmuyor normal olarak. Şimdi şunları çatır çutur çutur. Kitap düştü. Bu kitap işte bize yetenek puanları veren kitap. Şimdi şunları bir kes. 40 tane iskelet kesmemiz gerekiyor zaten. Hop, içinizden geçtim sizin. Şimdi siz beni uçurursunuz ha. İşte kırmızıyı bastığınız zaman böyle bir avantajınız var. Çok güzel. Ya bu hiç diğer karakterlerde olmayan muhteşem bir özellik.
Şimdi şunu patlatabiliyor muyuz? Patlatıyoruz. İçinden ne çıktı? Bizim sanırım içimizden geçti. Böyle bir fırlatma yeteneğimiz var. Bunu da kullanalım hazır varken. Az mana yiyor. Uzaktan da vuruş sağlıyoruz. Şimdi yeteneği şeyi aldık arkadaşlar. Görev bitti. Ne yapacağız? Hemen buradan çıkacağız. Ama çıkmadan önce bir sandık var. Sandığı bir alalım. Mavi ayakkabı. Mavi, mavi. Öldük. Öldük. Hayır. Hayır hayır.
Yapacak bir şey yok. Tohuma gideceğiz ama buradan. Buna tıklayacağız. Forest'e gideceğiz. Hızlı bir şekilde gidip oradan şeyimizi almamız lazım. Eşyalarımızı. Görevimizi hızlı bir şekilde almamız gerekiyor. Şimdi sizi keselim. Biraz daha atlayalım bir yandan. Hızlı olsun. Hop, hızlıca o adamı bulup yeteneğimizi almamız lazım. Konuşurken oynamak zor oluyor. Biraz sıkıntı ama. Zaten şey de yok. Şimdi şunları bir keselim. Hepimiz gelelim. Şey bitti. Yok, bak, kırmızı bitti, şimdi geri atabiliyorlar, fırlatabiliyorlar geri.
O bayağı sıkıntı. Şimdi şundan şuna tıklarım ölmeden önce. Finish diyelim. Yeteneğimizi alalım. Heh, yetenek demiş. Silahımızı alalım. 7.4 attack speed, 14 armor penetration, 16.3 kritik hasar veriyor bize. Gayet iyi. Bunu bir learn edelim. Başka ne yapacağız? Aldığımız itemleri giymişiz zaten. Orada mavi bir eşya vardı. Maalesef onu alamadık. İşte bu yüzden savunma kısmına biraz odaklanmamız gerekiyor. Yoksa zaten diğer karakterlerle bayağı zor. Şimdi bu buraya kadar açtık. Bunu aldık. Burayı alacağız. Şu ağacı komple tamamlamamız gerekiyor bizim. Şunu hemen şuraya alalım. Şimdi ilk bölümü burada bitirelim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.